Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kutu açılımı çok oldu, gelmiyordu arkadaşlar. Hadi kutu açılımına başlayalım. Şimdi burada bir tane ücretsizimiz vardı arkadaşlar. Burada gidelim, oralarda hiçbir şey açamayız arkadaşlar. Gibi yok. Hiçbir şey. Şimdi yok. Arkadaşlar daha fazla kutu açılımının gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok açtım arkadaşlar. kırk yediye kadar biriktirdik. Evet, şimdi açıyorum. Barley verdi. Evet arkadaşlar, sonra bu hesabı kasabileceğim kadar kasacağım. Sonra da bırakacağım arkadaşlar. Yeni bir kutu açılımı için biriktireceğim. Evet, mega kutuları sonra açarız. Başta küçükleri de biriktirelim. Bir şey kalmadı mı? Değil mi yani, sanki bir şey kalmadı. Arkadaşlar bir şey fark ettiğim, e, Edip'i biliyorsunuz. Ediplerde böyle yapmıştık. İkisi de açılmıştı. Şimdi bizde olmadı. altmış yazdı, Daryl çıktı arkadaşlar. Daryl. Daryl da çok iyi bir karakter. Şöyle yapalım. Arkadaşlar kuş sesleri geliyorsa özür dilerim onlar için. Yani kusura bakmayın. Aha, ikisi de açıldı aynı anda. Ah be, niye öldü öyle ya? Çok az zaten kalmıştı. Sonra arkadaşlar biraz daha görev yaparız, biraz daha açarız. Şu video çok az dakikalık oldu. Arkadaşlar şimdi paraları açmıyorum. Evet, Jacky çıktı arkadaşlar. Bir efsanevi çıkmadı. Aslında efsane çıkmasını da çok beklemiyorum.
Rosa çıktı arkadaşlar. Rosa. Bakalım başka ne var? Evet, kırk yedi, kırk altıya kadar vardı herhalde. Ama daha bayağı şey var arkadaşlar. Yani bu kadar değil, bitti sanmayın. Ya El Primo niye verdin ya? Git. Şimdi mega kutulara geçelim mi arkadaşlar? Hadi geçelim. Şimdi. Hadi bakalım. altı yaz. beş yaz. Neden beş yazdın lan? sekiz tane. Lan sekiz tane ne var oğlum? beş. Bir şey çıkmayacak arkadaşlar. yüzde yüz. üç yüz elli altı. Ya bunu da kime vereyim? Bunu arkadaşlar Colt'a vereceğim. Colt'ta neredeyse hiç güç puanı yoktu. Aha altı yazdı. Haydi bakalım. Leon çıktı arkadaşlar. Leon çıktı. Leon çıktı. Leon, Leon, Leon çıktı arkadaşlar. Bu hesabı asla silmem ki. Leon, Leon çıktı arkadaşlar. Leon, Leon lan. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Leon çıktı. Aa, Leon. Arkadaşlar Leon çıktı. Arkadaşlar Leon çıktı. Leon, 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 Leon. Leon çıktı arkadaşlar. Leon, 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 Leon çıktı arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar hiç beklemiyordum Leon çıkacağını. Lan Leon. Sana vermeyeyim de kime vereyim lan? Yazdı. Şimdi bir tane daha efsane veriyormuş. Aa, Nani çıktı. Nani çıktı. Nani, Nani. Arkadaşlar Nani çıktı. Aa, arkadaşlar Nani çıktı lan. Üst üste bir de bayağı bir şey veriyor lan üst üste. Oğlum. Nani'ye mi vereyim? Yok, Leon'a ben vereceğim abi. Daha biriktireyim. Arkadaşlar Leon çıktı. Leon Nani çıktı arkadaşlar. Lan yuh. Arkadaşlar şimdi biraz görev yapalım. Diğerlerini de açalım değil mi? Şöyle geçelim. Evet. Savaş topu şeyiyle evet. Sonra yine açacağız.
Oğlum bu ne lan? Herkesin aksesuarı var, benim yok. Bana vermeyin lan. Yok olmadı ki burada. Tüm aksesuarlarını boş harcadın lan. Şimdi ne yapacağım? Oğlum ben de maç kazan da vardı ama bakar mısın hiç? Bir düşman öldürebilmişim. Şimdi tekrar bas görevi var diye bayağı tekrar basacağız arkadaşlar. O yüzden şimdi videoyu durduruyorum. Hatta durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz daha biriktirdik aslında, mega kutu var arkadaşlar. Onu da elmasla yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi böyle otuz taş vererek bir tane mega kutu hakkımızı aldık arkadaşlar. Şimdi aç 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 aç. Aç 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 aç. Colette çıktı arkadaşlar, Colette çıktı. Colette, Colette. Ah, en sevdiğim karakter Colette arkadaşlar. Colette çıktı lan. Oy arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz biz, ne yapıyoruz? Yok artık. Lan. Yok artık, buradan da açalım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yok lan, seni istemiyorsan para yatırmayacağım. Dur bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bayağı bir şey var. Şunu Colette'e vereceğiz tabii ki arkadaşlar. Ki başka işte. Bak lan. Ne zamandır arkadaşlar? Evet, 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 evet. Evet, evet. Yok koldanmasın kardeşim. Ee, Colette alsın. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hiçbir şey vermedi. Evet, altınlar gelsin. Altına ihtiyacımız var arkadaşlar. Yine geçelim. Şöyle yine Colette'e verelim. Arkadaşlar Colette az vuruyor ya biraz. Yapıyorum, veriyorum. Aslında Brock da geldi. Evet. Brock. Evet, son bir şey çıkmadı arkadaşlar. Videomuz bu kadarlık olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğendiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, durun. Şimdi son güçlendirmeleri yapalım. Şöyle. Evet. Şöyle. Sana seni hiç güçlendirmek. Evet. Evet. Mortis de çıksaydı çok iyi olurdu be arkadaşlar. Çıkmadı ama. Neyse, bu kadar güçlendirmemiz vardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.